Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Bir Kıssadan Hisse programına hoş geldiniz. Bugün veri açısından yoğun, gündem açısından yoğun bir güne başlıyoruz. Öncelikle enflasyon verisi gelecek. Bunu takip ediyor olacağız içeride. Biz kurum olarak Ekim ayında iki nokta sekizlik bir yükseliş beklemekteyiz. Bunun dışında Amerika'dan yine gelecek olan veriler var. A B P tarım istihdam verisi var. Cuma günü tarım istihdam verisi gelecek. E, ayrıca baktığımızda bugün yine e, birçok bilanço. Dün Türk Telekom açıkladı. Bununla ilgili detayları Cemal Bey sizlere aktaracaktır kendi zaman diliminde. E, bugün gelecek olan bilançolar var. Coca-Cola'nın bilançosu var. Biz Ata Yatırım olarak dokuz yüz yetmiş iki milyon kar bekliyoruz. Konsensus yedi yüz yetmiş beş milyon. Konsensusun biraz üzerindeyiz. E, Türk Hava Yolları'nın karı yine bugün akşam açıklanmasını bekliyoruz. Biz kurum olarak üç milyar sekiz yüz seksen milyon kar bekliyoruz. E, konsensus dört milyar yüz elli dört milyon gibi bir kar bekliyor. Bunun dışında dediğimiz gibi içeride önce enflasyon, akşam e, F E D'den faiz kararını bekliyor olacağız. Faizde bir değişiklik olacağını düşünmüyoruz. E, burada biliyorsunuz ki varlık alımları e, söz konusu. Bu varlık alımlarının kesilmesi artık bu ay mı başlayacak, önümüzdeki ay mı başlayacak? Bununla ilgili e, bir sinyal beklemekteyiz. on on beş milyar dolar e, arasındaki kesinti piyasada fiyatlandı diyebiliriz. Çok büyük sürpriz yaratmayacak ama bunun üzerindeki rakamlar ve şahin konuşmalar piyasa üzerinde baskıyı arttırabilir. Endeksin yeni güne yatay başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından geri çekilmeler yaşanması durumunda beş günlük ortalama olan bin beş yüz yirmi beş seviyesine doğru geri çekilmeler e, yaşanabilir. Bu noktanın altında bin beş yüz on beş seviyesi var. E, açık konuşmak gerekirse şunu söylemekte fayda var. Biz genel olarak bin beş yüz seviyesinin altına sarkmadığı sürece endekste yaşanacak olan geri çekilmeleri kısa vadede alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye düşünüyoruz. bin beş yüz seviyesinin üzerinde bin beş yüz kırk beş ve bin beş yüz doksan tarihi zirve seviyesine doğru yükselişler devam edebilir. Hala e, finansal sonuçların açıklanması devam ediyor. Bir hikayemiz var. Küresel piyasalar çok bozmazsa yukarı yönlü hareketler devam eder diye düşünüyoruz. E, ben sözü Cemal Bey'e aktarıyorum.
Murat, teşekkürler. Ee, öncelikle şeyden bahsedelim. Türk Telekom'dan sıcağı sıcağına bahsedelim. iki milyar T L'lik bir kar var. Bizim beklentimiz bir üç, piyasa beklentisi de bir dört milyar T L civarındaydı. E, genel detaylar önemli tabii ki bu rakamlardan ziyade. Bu yedi yüz milyon T L'lik, e, farkın iki yüz elli milyon T L'si operasyonlardan, geri kalan işte beş yüz milyon T L'si vergi gelirleri. Bu vergi gelirlerinde bir kısmı, e, varlık değerlemesinden, diğer kısmı ise araştırma, geliştirme, e, teşvikleri ve diğer teşviklerden. Genel anlamda şirketin sonuçlarını olumlu bulduk. Öngörüleri de yukarıya çektiğini görüyoruz şirketin. Yani burada hem büyüme tarafını hem FAVÖK tarafını hem de, e, CAPEX tarafını bir, bir miktar yukarıya çektiklerini görüyoruz. Şu an için, e, on beş nokta sekiz milyar T L olan beklentiyi on altı nokta ikiye çektiler, e, FAVÖK tarafında. Ve bu ne demektir? E, gerçekten de şirketin önümüzdeki dönemde de karlılığını koruyacağı anlamına geliyor. Önemli bir noktada özellikle açık pozisyon tarafında iyi yönettiklerini görüyoruz. Bu önemli çünkü son dönemde kurdan biliyorsun etkilenir sektörler içerisindeyken Türk Telekom'un burada iyi olduğunu görüyoruz. Sonuca bağlayacak olursak on T L'lik bir hedefimiz var ama şu andaki rakamlar ve gelişmeler, tabii ki şirketle görüştükten sonra bir değerlendirme yapacağız. Yukarı doğru risklerin ya da potansiyelin arttığını düşünüyoruz. O nedenle de e, son iki çeyrektir de bunu görüyoruz, özellikle kura göre de kendilerini de dengelediklerini. O nedenle biz en beğendiğimiz hisselerde tutmaya devam ediyoruz ve hissedeki son günlerdeki hareketin devam etmesini de bekliyoruz Murat. Diğer konu, e, şundan bahsedeyim. E, şimdi otomotiv tarafı önemli bizim için. Otomotivde iç talepte bir miktar yo-, soğuma var. Hep diyoruz ya iç talep ne olacak? İşte faizler yüksek, düşük vesaire. Şu anda gerçekten de Ekim ayı normal Ekimlere göre düşük, e, seviyede. Bu neye işaret eder? Biz otomotiv tahminlerimizi biraz aşağı çekeceğiz iç piyasada. Ama tabii ki bu Tofaş'a ilişkin görüşümüzü değiştirmiyor. E, neden değiştirmiyor? Çünkü orada yeni proje beklentisi asıl beklentimiz. Ama şunu, otomotiv satışını şu açıdan bilmekte, e, fayda var. Genelde şeyi gösterir. Türkiye'de biraz soğuma olduğunu gösterir ekonomide ve, e, normalden daha yavaş bir çeyrek. Bu da ne demektir? Ekonomi açısından dengeleme anlamına gelir. E, ve önümüzdeki günlerde yeniden hareketlenmesi için belki bazı teşviklerde, e, verilmesi gerekecektir. E, son olarak Erdemir'le ilgili, e, şunu söyleyeyim size. Dün zaten bir miktar baskı altındaydı. Bunu biz takip ediyorduk. Bunu da burada söyledik de. Yani söyledi biz bu arada bunları söylerken günlük şöyle olur böyle olur, yani hisse bazında beğendiğimiz hisselerinde yorum yapmıyoruz. Yani Murat genel piyasa yorumu yapıyor ama hisse bazında temel görüşlerimiz her gün değişmiyor. Onun altını çizmek faydalı olmasından önemli. Mesela yirmi yedi T L hedefimiz var. üç T L'de temettümüz var. Ne diyoruz? Bu hisse iyi. Ama bakıyor dün mesela Çin'den dolayı kötüydü. Bugün Çin daha iyi.
Ve açıklamalar, baka-, bakan tarafından yapılan açıklamalar, ekonomiyi destekleyeceğiz gibi açıklamalar. Mesela vadelilerde artıyı ekliyor. Bugün muhtemelen global fi-, fiyatlarla birlikte Erdemir'in daha iyi olacağını görürüz. Biz bunları ara sıra size paylaşacağız ama bunlar dediğim gibi her gün bir hareket maksadında değil. Biz bu hedeflerimizi korurken bu beklentilere de bakıyoruz anlamına gelir. Birkaç tane de açıklanan kar var. Biz bilmediğimiz çok şirketlerle çok, ıı, bak şey bir yorum yapmıyoruz açıkçası. Ama mesela işte Galata Wind'in rakamına baktığımızda halka arzdan sonra kötü performans göstermişti ama biraz iyi bir şey var, üçüncü çeyrek var gibi ama araştırmaya, detaya muhtacız orada. Şu anda, e, sadece ilk gördüğümü söylüyorum. Teknosa, Enerjisa gibi şirketlerde dediğim gibi bunlarla ilgili pozitif görüşümüz ya da herhangi bir görüşümüz yok ama ilk etapta böyle hızlıca baktığımızda, e, hiçbirinin sonucu çok çok kötü gelmemiş gibi görünüyor. Bir de bir soruda gördüm herhalde. Murat zaten sorulara geçer hemen. E, çimentolar biraz neden düşüyor dediğimizde biraz beklentilerin altında gerçekten, e, üçüncü çeyrek sonuçlarına bağlayabiliriz. Dediğim gibi orada da bir hedef fiyatımız yok. İstersen hızla sorulara geçebiliriz Murat.
Evet, e, otomotivden bahsetmiştik. İsterseniz önce Ford sonra Türk Traktör yorumlarınızı alalım sizden.
E, Ford ve Türk, Türk Traktör'de daha olumlu taraftayız. Ford'da ise, e, birçok olumlu şeyin fiyatlara yansıdığını düşünüyoruz. İyi bir şirkettir ama fiyatlarda biz orada bir tercih yapacaksak hala Tofaş'ı, o da yeni proje beklentisinden dolayı. Türk Traktör ise her zaman portföylerde bir köşesinde olabilir. Orada, e, biz, e, her zaman tarımla ilgili traktörle talep olacağını düşünüyoruz. E, şu an için orayı biraz daha olumlu söyleyebilirim. Yani Tofaş, şeye, Tofaş ayrı bir konu ama Türk Traktörü artı Ford ise biraz daha buralardan almazdık şeklinde bir yorum yapabiliriz.
Dardanel dışında taktiksel olarak beğendiğiniz başka şirket var mı diyor yatırımcımız.
Taktiksel olarak işte, e, birkaç tane işte Koç Holding, Aygaz gibi şirketleri, e, Tüpraş var.
Tüpraş.
Bunlar, e, şey var. E, yani Tüpraş da önümüzdeki günlerde açıklayacak. O zaten bir miktar hareket etti. Şimdi kar sonuçlarından sonra karlarda tabii ki net karı biraz daha baskı altında olabilir. Dediğim gibi vergi gelirleri vardı, vergi gideri olacak vesaire ama oradaki resim değişmiyor. Hatta dün de paylaştık, e, bizim, e, Ata Yatırım müşterileri de, e, eline gelmiştir. E, biz burada şeyde, Ekim ayında da iyi gittiğini görüyoruz özellikle marjların. Bu da ne demektir? Önümüzdeki yıl açılmayla ilgili daha iyi olacaktır. Bunları sayabiliriz. Tabii ki, e, önümüzdeki dönemde bakacağız. Başka taktiksel öneriler olabilir mi? İyi şirketler olabilir mi? Bunları, e, takip ediyor olacağız. Bir de yine Demir Çelik'ten, e, İzmir Demir Çelik hep sorarlardı bize. Kardemir'le Erdemir. Üçüncü çeyrek diğerleri gibi iyi görmedim ben. Yani çok iyi bir yıl olmasına rağmen Demir Çelik için özellikle açık pozisyonlar olduğu için orada çok şey görmedim açıkçası. İyi bir resim görmedim. Dediğim gibi bunları birbirinden ayıralım. Bazı şirketlerle ilgili sınırlı yorum yapıyoruz. Bazıları derinlemesine izlediğimiz şirketler, bunu söyleyeyim.
Devam.
E, Tofaş'la ilgili bir kısa vadeli yorum var. Şöyle söyleyeyim size değerli izleyiciler. E, yükseliş trendi içerisinde işlemlerini sürdürüyor. Gayet pozitif hareketler sürdürüyor. E, bu trend içerisinde bir geri çekilme yaşadı. Çok çok normaldir. altmış ellilerden elli altılara kadar bir geri çekilme yaşadı. Geri çekilmeleri biz burada alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye altını çiziyoruz. Trendin destek bölgesinde yakın zamanda tepki alımı gelecektir ki biliyorsunuz ki temel olarak da çok çok dinamik bir hikayesi olan ve bizim öneri listemizde bulunan hisse senetlerinden bir tanesi. Bunu da söylemiş olalım. Cemal Bey, e, Coca-Cola ile ilgili e, yorum istiyorlar. Arkasından da Aselsan çok sık geliyor.
Aynen e, Murat. Coca-Cola üçüncü çeyrek için biz piyasaya göre daha yüksek bir rakam bekliyoruz. Gerçekten de me- nasıl?
Nedeni nedir Cemal Bey? Nedeni nedir? Nedeni?
E, nedeni özellikle hem yurt içinde hem e, yurt dışında e, gerçekten normal şartlardan daha yüksek talep olduğunu görüyoruz. Hem içeride hem dışarıda hem de fiyat geçiş, geçişlerinde olduğunu görüyoruz. Ve e, genel anlamda iyi bir çeyrek oldu onlar için ki normalde biraz geçen yıl güçlü olduğu için yavaş olur mu beklentisi ya da endişesi vardı. E, bu kısmen tabii fiyatlanıyor. Dün de performansını gördük ama Coca-Cola hala e, şeyi, e, işi modelini kurmuş durumda ve e, önümüzdeki yıl yurt dışındaki piyasalarda da işte Özbekistan var, işte Pakistan var, buralarda da gelişme olacaktır. O yüzden orada artı e, olarak düşünebiliriz. Aselsan tema olarak beğendiğimiz bir şirket, hep onu söylüyoruz. Fakat üçüncü çeyrekteki büyümesi çok bize şey vermedi, e, olumlu bir izlenim edindirmedi, öyle söyleyeyim. O yüzden orada biraz daha uzun vadede yine işte A B D ilişkileri, jeopolitik konular, oradaki ilişkilere bakılacaktır. Bir de dördüncü çeyrek her zaman resmi daha iyi gösterecek. Yani üçüncü çeyreğe kadar böyle olabiliyor ama sonra hep dördüncü çeyrekte yakalıyorlar. Hisse biraz baskı altında kalmaya devam ederse o zaman acaba üçüncü, dördüncü çeyrekle ilgili indikasyonlara göre acaba daha iyi olur mu diye düşünebiliriz. Ama uzun vadeli baktığınızda önemli bir savunma sanayi şirketi olarak göze çarpıyor.
Arçelik için hedef değerimiz bizim on iki aylık değerli yatırımcılar kırk yedi seviyesindedir. Bilgisini vermiş olalım. Cemal Bey, Arçelik'le ilgili yorum istiyorlar sizlerden.
Şöyle Arçelik işte dün çok konuştuk herhalde, böyle artık diyoruz ya, ya bu kadar geri alıma göre niye performans göstermiyor vesaire diye, ama bu oluyor bazen global anlamda da. Bizim oradaki görüşümüz aynen devam ediyor. Geri alımlar bir tarafa, e, biz özellikle piyasa değerini hem cazip noktada görüyoruz şirketin, hem de şunu söyleyeyim, genel anlamda bu şirketin yurt dışında ve yurt içinde büyümesi gayet iyi gidiyor. Yani temel olarak gerçekten bir sıkıntı görmüyoruz. O nedenle de devam e, diyebiliriz.
Teşekkür ediyoruz. E, G O'lar hakkında e, birkaç soru var. Belki sektörel olarak bir hafif dokunmak istersiniz.
Ya G O'lar hep böyle bankalar gibi, böyle ekonomide işler iyiye doğru giderse büyük resim içerisinde yeniden gündeme gelecek noktada ama biz oradan çok büyük fark yaratamıyoruz Murat, zaten biliyorsun. Yani ne olabilir? İşte e, emlak G O ilk etapta aklımıza gelen oluyor. Benchmark gibi düşündüğümüz işte hala şu anda yüzde elli altmış iskontolular. Bu biraz daha uzun vadeli düşünüyor. Onun için biraz daha şu düşük faiz ortamının kalıcı olması lazım. Yani şu anda biliyorsun kurlar acayip noktada, sıkıntılı bir noktadayız. Bu sıkıntılar e, ortadan kalktıktan sonra daha yüksek, ağacın yüksek tepesindeki meyve gibi görüyorum onları. E, o yüzden ilk etapta tercihimiz değil ama uzun vade şeyi varsa birkaç tane iyi isim alınabilir.
E, çok hızlı bir şekilde e, Ülker'den ve e, T A V'dan yorum alalım Cemal Bey.
T A V bizim en beğendiğimiz hisselerden ve zaten güzel de sonuçlar açıkladı. Orada Asayiş Berkemal görüyoruz ve bir sıkıntı görmüyoruz. Ülker tarafında, Ülker uzun zamandır baskı altında hisse olarak ama sebebi de var. En son çok büyük bir satın alma yaptılar ve onun etkisini üçüncü çeyrekte negatif olarak göreceğiz karlılığını ama biz yine detaylara bakacağız Murat. Orada gerçekten bir şey oldu. Hisseye olan güven biraz zedelendi e, geçen dönemlerde. Biz orada acaba bir şeyler değişir mi diye bakacağız. Hisse çok ucuz gibi aylardır, yıllardır bu seviyelerde kaldı ama dediğim gibi bu önem gıdadan ne kadar bir şey oluştu, bilançoya ne katkısı olacak bunlara bakacağız. O yüzden hala biraz mesafeli durmakla birlikte, yani geçmişte çok beğendiğimiz bir şirketti biliyorsun. Burada biraz gelişim görmek istiyoruz, e, iyimser olabilmek için. Ama şu anda hala e, işte o satın almaların etkisini göremedik. Göreceğiz üçüncü çeyrekte. Ondan sonra yeni bir sayfa açılabilir mi? Önümüzdeki günlere bakacağız ama orada biraz güven eksikliği söz konusu.
E, teşekkür ediyoruz Cemal Bey. Zamanımızı doldurduk. E, genel olarak yine aynı sorular geliyor. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler, takipçiler. Ses konusunda yine uyarılar geliyor. E, bugün artık halledeceğiz muhtemelen. Şu hangi kulaklığı denesek bir sıkıntı oluyor. Onu çözeceğiz en kısa zamanda.